Mesela konuştun kızla, işte kız diyor ki ben diyor işte konserleri çok severim, şu zaman
Tamam.
Yani kızı
giderim, şöyle yaparım.
Öncesinde bir yemek yemen lazım mı?
abi kızı çağır, bak konser amaçlı buluşup öncesinde yemek yiyebilirsin.
Ya
Heh tamam evet.
Olur.
çat diye Hayko'ya götüremezsin ya.
Ya işte kız Hayko Cepkin'i çok seviyordur. Hani buluşabilmek için
Konser saati buluşmazsın yani.
Bir ateşte bir, bir kahve götür amına koyayım önden ya.
aynen.
Yoksa kızı götüreceğim çünkü.
<laughs> Oğlum yani.
<laughs> Yani kızı götürmeden önce.
En azından bir kahve götür ama.
Kızı götürmeden önce kahveyi götür.
Midene bir şeyler insin.
Hani
Başlık bu. Kızı götürmeden önce kahve götür.
ya oğlum bir boş.
First date'te ne yapılmaz, ne olsa soğutur.
Benim duyduğum en klasik bir kadınlarda o varmış abi.
Bunlar klasik.
Erkeğin hesap ödemesi gerekiyormuş first date'te.
Kim o?
Kadınlar bunu bekliyormuş yani.
Hangi kadınlar?
Erkeğin <laughs> hesap ödemesini mi?
İlk şeyde evet ama bu
Erkeğin hesap ödemesi.
Ödemedi ki.
arada bence olması gereken de o.
First
Ben
Yok be oğlum,
date'te
kadın olmasam da öyle şeydi.
niye amına?
şunu diyen de var.
Niye oğlum?
İlki, ilk oğlum ilk.
İlkinde. İlk first date.
İtibar ama.
Kadın ilk first date'de ne yapmak zorunda?
İtibar döner. <laughs> Reklam ve aldım amına koyayım.
Ee, kadının da galiba şey em, hayır diksiyoner bir şeydi.
Öpmesi mi lazım?
Bir şeye dikkat etmesi gerek. Konuşurken bir şeye dikkat etmesi gerekiyormuş.
Şimdi erkekte bir zorunluluk yapıştırdın. Parayı erkek ödeyecek ilk görüşmede.
Evet.
Kadın ne yapacak ilk görüşmede?
Kad onu unuttum oğlum ben.
Bence çıkaran önemli.
Kim
Bir de ha o
Şey
teklif ettiyse o abi.
muhabbet de var.
anasının şeyinden değil yani.
Davet eden davet eden öder de var.
Genel yemeğe çıkaran önemli.
Bak o, o da büyük.
Tamam okey. O okey. Davet eden
Kadın
Davet eden.
ödesin. Kadın etti.
kadın davet etti, ben niye ödüyorum amına koyayım?
Evet oğlum. Ben gitmeyecektim belki.
Bak şimdi bu kafadan mı? Gel buluşalım dedi. Gel hani görüşmek istiyorum dedi. Ya da ben işte tanışmak istiyorum dedi.
He şu an niye bana girdi hesap?
Otur.
Gel sana bir kahve ısmarlayayım dedi mesela.
Evet.
Ee, o kahve ama bak kahve ısmarlayayım dedi bir kere
Deyip ben mi ödeyeceğim bir de onu?
İşte işte ama
kafadan.
Ama kadının yine beklentisi o diyor.
kadının beklentisi oymuş first
İlk görüşme oluyor.
Ama şöyle ya,
date'te.
Ha, yok o kadar.
bence tipe göre şey yaparsın.
Nasıl yani? Kadının tipine göre.
Şapşak ya. <laughs>
Hesabı ödersin ya da ödemezsin.
Oğlum kadını tanıyor.
Ya işte hayvan ya.
Oğlum tanıyorsun kadını. Şey mi? Periskop'tan mı baktın?
Ben yorum yapmıyorum şu an.
Sadece boynundan altı görünüyordu.
Oturup da aylarca konuştuğum birinde hani bir ay konuştun amına koyayım. <laughs> Hayvan herif ya. Yıktı buraya amına koyayım.
Tip önemli diyor. Ama ama S M S'le mi geldi ama?
Tipe bakarım dedi kardeşim.
Ajanstan mı geliyor?
Of yandım ya.
Tipini bilmeden mi konuşuyor?
Seçiyor amına koyayım. Buna ısmarladım. <laughs> Buna ısmarlamadım.
Reels'tan mı bakıyorsun amına koyayım sen?
Ben bu vücuda bu tipi beklemiyordum ya diyor.
Of.
Tanıdığın, bildiğin, gün içinde sohbet ettiğin biri. Dedi ki dışarıda bir yemek yiyelim.
O yemek onundur. Evden mesela hesap
Evet abi.
Yok canım onu
onundur.
Kim çağırırsa o öder.
o ayrı.
Bence bence erkek ödemeli ya.
First date diyor.
Tamam.
Oha oğlum ya, yapma be.
Yok oğlum ben ödemem.
Abi kadında da şey galiba.
Bence ilkinde ödemeli.
Küfürlü küfürlü konuşma galiba.
Oğlum ama sen oturdun. Çok güzel bir muhabbet yapıyorsun
Kadında mı? Hayır oğlum bak bir
Kadında ya
iş
zorunluluk değil.
işte
ortamında.
Bak erkeğe bir zorunluluk koydum.
Hadi bir kahvede akşam yemek yemeye çıkalım dedi.
hayır kadında da işte bu ne deniyor lan? Eril eril davranmaması gerekiyormuş kadının. Erkeğin Hesap ödemesi gerekiyormuş.
Tamam.
Kadının da eril hareketler yapmaması gerekiyormuş first date'te.
Erkeksi şey. Yani böyle biraz erkek
Erkeksi böyle. Ulan geçen de maça gittik, yavşaklar hiç top oynamadı.
Oğlum o zaten öyle birilere çıkma amına koyayım ya.
Sallıyorum da. Ya sallıyorum da.
Onunla da o ödesin bak. Ben kalkarım o ödesin. <laughs> Ben ödemem.
Ben kendiminkini öderim o öderim.
Aynen.
Ben bahşiş bırakırım o ödesin.
Ya da siyaset yaptı, sallıyorum işte A partisine B partisine salladı.
Olabilir ki normal. Ha salladı.
Sallıyor böyle yani, baban gibi konuşuyor yani.
Çok se... Bak bu arada sevmem.
Yani ilk buluşmada aynen siyaset konuşmak istemem yani.
Ben de istemem yani.
Siyasette herhangi bir şeyde net birini kötülemesini sevmem. Fark etmiyor.
İlk buluşmada mı?
İlk buluşmada Galatasaray'ı da kötülemesini sevmem. Çat diye koyamazsın oğlum hemen hani.
Evet.
Bir beni tanıman lazım.
Şeyse
Beni bilmen lazım. Beni bir tanı sonra biraz ortada dolan.
Ha.
Belki tanıdı şey, şey hemen şey yapacak işte, krize girecek.
Merkezi merkezi Müslüman dolan. Ne yap?
Merkezi Müslüman ne lan?
de, date date çıkacağı kişi şey Gençlik Kolları Başkanı.
Salladım amına koyayım ya. <laughs> Merkezi Müslüman ne amına.
Adam belki.
M M P amına koyayım.
<laughs>
Partinin ismi de Merkezi Müslüman Partisi. M M P de çok şey oldu
<laughs>
Ama tepki çeker bu arada.
ya.
Kadının öyle ilk sivri hareketleri.
İşte yani eril eril hareketler deniyor değil mi ona?
Çok sıkıntı ya. Ben hiç sevmem öyle. Net olmayacak böyle.
Eril hareketler sıkıntı.
Bir karşı tarafa, karşı tarafa hemen tepki koymayacak.
Abi first date'e mi çıktın? Er, yakın arkadaşınla goy goy muhabbeti, hadi bir kahve içelim mi çıktın yani?
Ama işte first date demek kadın şeyi son vuruş. Burada yakaladım yakaladım diyor erkeği. Her şeyi yakalayacak yani orada.
Paslaşman lazım bak. Bence paslaşman lazım.
Ya.
İlk şey muhabbet olduğu için biraz
Bence de.
Peki soruyu ben değiştireyim.
paslaşa paslaşa gitmen lazım.
Ne zaman first date'e çıkılmalı?
Değişti.
Yani hangi zaman diliminden sonra? Kaç hafta, kaç gün?
Ama şu anki
Şu an o çok değişti oğlum.
Kaan hemen diyor baksana ama daha görmeden.
nasıl? Şimdi ilk birini partnerimizin olmadığını varsayarak konuşuyorum.
O kişiye göre değişir ya. Konuşmuş.
Şu an biriyle Instagram'dan ekleştim. Şu an hani mecburen ya da bir dışarıda bir kafede bakışarak oldu. Hani nasıl şey olağanüstü.
O Instagram'dan
Abi
Kendi hayat verse ben de yaptım.
bulduysan, sosyal medyadan tanımıyorsan o uzun sürer bence yani.
First date için mi? Niye oğlum?
niye?
Tanımıyorsun, etmiyorsun kim?
Bence hemen.
Hemen mi?
Oğlum tanıdığınla da first date olmuyor ki.
Doğukan'a bak ama hemen. <laughs>
Niye?
Ekledi, ekledi, ekledi.
Ekledi.
Yedi de ekledi,
Abi bir şey diyeceğim.
Aynı aynı gün.
yedi buçuk.
Bu bu first date sosyal hayatında hiç muhatap olmadığın birine muhatap olup ilk görüşme değil mi?
<laughs> Hemen ne amına?
Yo, ol- olduğun
Yani mesela
Hayır abi.
birisiyle de olur.
sen şu an atıyorum buraya gelen işte bu ekibin içinde bir tane de kız var, tamam mı?
Tamam.
Hep böyle muhatap oluyorsun ama hiç öyle bir şeyiniz yok. Bir anda yakınlaştınız.
Tamam.
Tam bu da first date olmadı.
Evet.
Tamam, o da first date olur.
Dışarı çıktığınızda first date oluyor mu?
Evet, evet.
Çünkü hiç
Zaten o niyetle
O zaman çok
e,
çıkıyorsun artık.
ha,
O ne
niyetin şeyi.
artık
zaman olmalı? Yani Doğukan her gün hemen dedi amına koyayım.
o sana bağlı tamamen.
Bu arada hemen de çok şey yapmadı ya.
Hemen de değil be kardeşim.
Ya ben biraz daha şey
Yok ama hemen
Ya sosyal medyada olmaz hemen
ama böyle
Hemen derken kız
ya.
Tamamen abi tamamen değişir, kişiye göre değişir ya.
öyle diyorsun sen.
hiç tanımadığım biri ise yeni tanışıyorsam
konuşma
Bir şey diyeceğim.
hemen olsun isterim.
Muhabbeti muhabbeti sarar merak edersin.
Sarmazsa muhabbet. Çıktı
Mu
Kalkarım.
boşa gider oğlum o muhabbet.
Oğlum muhabbeti sarar merak edersin ya da
Tabii.
yakalaman lazım ya.
işte muhabbet ilerlemez, vakit alır, bir şey olur yani o kişiye göre değişir karşındaki. Sana göre de değişir. Aldığın
Hayır o da diyor ki hızlı tanıyayım diyor çıkıp.
Ya şimdi günümüzde de ama
Ama
beklenti ne olabilir ama
sosyal medyadan vesaire direkt tanıyamıyorsun.
söyledin ilk.
Ama konuşarak da şey
Ama yok soru cevabı
Tanırsın ya.
yapamıyorsun.
paslaşman lazım ya. Bir fotoğraflarından alırsın o şeyi, ön yargı alırsın.
Alırsın numarasını, konuşursun, şey yaparsın.
Doğukan hemen amına koyayım.
Pardon.
Neyse bak ya nasıl alırsın ya.
Doğukan'ın ki ilk first date değil, Doğukan'ın ilk seks gibi.
<laughs> Alırsın numarasını, çağırırsın, çıkarırsın diyor.
<laughs> Oğlum Doğukan'ın ki first date değil de ilk seks gibi.
Hemen abi.
Hazır hazır, hepsi otelde hazır.
Ya amına koyayım.
on ikide de evine gidiyorsun.
Ya beklenti de önemli biraz.
Oğlum bunu var ya Aykut demez amına
Bu arada önce bir oğlum bir
Abi ama bu konuş
koyayım ya ilk gün diye.
bir iki fotoğraf beğenin amına koyayım ya.
yani
<laughs> Yani bir gör ne yapıyormuş, nelerde geziyormuş.
Adamınki first sex amına.
öyle öyle bu arada.
Oğlum hemen değil.
Reis çok iddialı konuştu yani.
Hemen çok hızlı ya.
Sen first date üzerinde bak. Afiyet olsun.
Bir tanıyacaksın dediği gibi sohbet muhabbet sararsa çık.
Tabii.
Bu bir beş gün sonra olabilir.
İşte o kişiye göre değişir.
Tamam ama bu her türlü hemen diyor ya.
Kim?
Onu dedim ben, çok hızlı.
Bu arada ben şey yani şimdi
İyi de hemen ikna edebileceğine inanıyor musun karşındakini? Ya da hemen sen de o merakı uyandıracağına inanıyor musun?
Diyor ki aha kadın.
Ya hemen
İnşallah öyle demiyordur ama.
hemen dediğim yani o aşamaya geldiğince en hızlı süreci. Direkt
şimdi bak
Bir gün, iki gün, üç gün neyse.
olmaz da. Yani yani.
akşam yedide ekledi. Bir selamlaştı, muhabbet etti.
He. Yarın.
Sabah. Hayır öyle değil.
Saat onda
Yok konu o değildi. Sabahladınız konuşarak.
Bu uyandık, aa, aynı yataktayız falan.
Sabah yok sabahla mesajlaştınız.
<laughs> Tamam.
Sabah o konunun sabaha kadar mesajlaş.
Sabaha kadar mesajlaştıysan ertesi gün onu istersin.
Sabah da kahvaltıya çıkmak istedi. Bu mu senin kısa dediğin süre?
Yok yine yine hızlı oğlum.
Bir şey diyeceğim.
Saat yedi gibi ekledi. Konuşmaya başladınız.
Oğlum bu bir şey diyeceğim.
Muhabbet, sohbet. Gerçekten sabahladınız.
Bir şey diyeceğim.
Konuşarak.
Bir şey diyeceğim. Yanlış mı düşünüyorum bilmiyorum ama bir kız zaten seninle o kadar şey yapıyorsa, sabaha kadar konuşuyorsa zaten, hayır mesajlaşıyorsa sabaha kadar
Şey yapıyorsan. Tamam.
ilgisini çekmişsindir.
ilgisini çekmişsin zaten, yazan da erkekse hemen sabahında buluşurlar.
E tamam hemen oldu aslında. yirmi dört saatte olmadı adam buluştu işte.
Oğlum yine erken
Aynen öyle.
Ya şöyle ben hani hızlı analiz edebildiğimi düşünüyorum.
bana göre.
Böyle durumlarla karşılaşırsam tabii.
İnsan sarrafıyım diyorsun.
Karşılaşmıyorum da.
Kazanova. Full iş Kazanova.
Tamam.
Öyle olsa öyle yapardım yani.
Abi kahvaltıya çıkması
Çünkü kimisi de yazışmayı sevmez ki ama. Konuşmayı da sevmez.
Tamam mı oğlum? Hemen bir, bir sonraki gün diyor ya.
sabah kahvaltı bu arada. Sabah
İşte yapabilir.
Yok oğlum bence yine erken.
altı buçukta dedik hani bir,
Çok hızlı.
Oğlum gece akşam ekleştiler. Gece konuşmaya başladılar sabaha kadar.
Tipi, tipini gördük mü?
bir uyusaydık ya sabah.
Oğlum Instagram zaten. Instagram.
Fotoğraflarına falan baktık mı Instagram'da?
Zaten first first date'te tipini de
Oğlum yakaladın zaten.
Tanış, hayır. Hiç tanışmıyoruz abi.
beğenmeyip bir daha görüşmeyebiliyorsun değil mi?
Evet ekledi seni.
Yani.
Tabii oğlum first date'te tipini de beğenmeyebilirsin yani. Sosyal medyadakiyle gerçekteki farklıdır.
Bir baksaydık bir oğlum tipine falan.
Tamam oğlum baktım işte Instagram'dan
Oğlum Instagram'dan konuştuğunu düşün yani.
He.
ekledi zaten. Sonra da dedim ki ulan bu güzelliği bir de canlı görmek istiyorum.
Bana göre yine bir sonraki gün çok hızlı. Bak birkaç gün sonra olabilir. Hani böyle bir iki üç gün daha bir o gecenin heyecanıyla bir sohbet daha edelim ya bir, birkaç gün.
Tamam o zaten
Bu arada ben de çok tedirginim o konularda.
Oğlum ilk gün gitti oğlum zamanıma yazık.
Yani niye tedirginim bu arada?
Tabii.
Ee,
Hemen niye istedi oğlum hemen buluşmayı görüşmeyi falan.
bir de o iki böyle oğlum belki de bir başka bir şeyden çıktı.
Dur amına. He.
Kurtar, kurtulmaya çalışıyor. Şimdi kafada ilk şüpheli yerdim. Kaçmaya çalışıyor. Vur, vur kaçtı.
Bizi mi sikecekler diyorum ama.
hayvanlaştı.
Şey hilal taktiği.
Hayvanlaştı.
Tek çekiyorum. <laughs> Yani kamera dönüyor. Yani böyle bir şey kilitliyormuş. Hani kendine ya kelimeyi bulamadım amına koyayım.
Yamanmaya çalışıyormuş demek istiyorsun da diyemiyorsun da.
<laughs> Yani var ya
Linçlenmemek için.
Ben çıkmam.
kıpkırmızı oldum amına koyayım.
Musa gider gibi hissettim.
Ben gitmem. Ben de bir iki üç gün şey yaparım.
Ben de gitmem.
Bir beklerim.
Gidilmez.
Abi yani bu...
İlk gün başladın her gün konuşuyorsun.
Hı.
Alp dediği gibi gece sabaha kadar mesajlaştın.
Hafta sonu pazartesi ekledi. Cuma'da hala devam ediyor. Cumartesi pazar bir evet ben de dedim.
Yani her gün de konuşuyorsun ama gün
Ama
Ya görüşmek
içinde.
ben bir telefon trafiği yapalım.
istersin yani.
Yani bir ses duyma muhabbeti yaparım. Yavaş yavaş.
Benim sesle ilgili bir fantazim yok. Duymama gerek yok.
<laughs> Ya oğlum ses
Direkt bir ilişki
Dinliyor
yapacağım diye demedim.
amacım olacak ama o da önemli.
Ha?
Yani ilişki amacım olacak.
Ne olacak?
Sonuçta ilk buluşma değil mi first date?
Ya yok üç posta atar kaçar. <laughs>
<laughs> Hayır şöyle. Kahve içmeye de çıkmıyor.
Zorla bizi siktirecek, linç, bizi linçlettirecek bak. Bu da pas atıyor.
Oğlum o dedi amına koyayım.
Ama oğlum adam
Bu da pas atıyor.
O dedi oğlum.
ne amacım var diyor. <laughs> Yani yoksa bir ciddi bir şey mi düşünüyorum diye soruyor.
Ya.
Hayır ben hemen çıkmam kardeşim. Doğukan hızlı adam.
Ya üç, üç gün dediğin gibi yani. Cuma'dan görüşüp
Birkaç gün abi.
Üç güne durduran desen amına.
pazartesi.
Üç gün demedim ki ben. Ben birkaç gün dedim.
Ha.
Hayır, cuma dedi. Cuma'dan konuşmaya başladı hafta sonu.
Pazartesi'den cumaya.
Aa.
Yine bir hafta içi geçsin isterim. Bir mesai bitsin hafta içi.
Bir hafta geçsin, iş saatlerinde konuştun, ettin, takıl, akşam
Ya bir de evet.
Şey de önemli nerede? Yani yakın mesafe ise
Aynı Tuzla'da mesela şu an.
e tamam belki hani hafta içi birkaç gün sonra kahve içilir.
İlişki sorumuza geçiyoruz.
Belki.
İlk buluşmada nereye gidilir veya gidilmez? Gidilmemeli.
<laughs> Gidilir.
gitmeyin.
Az önce konuşuyorduk. Dedim ki ilk buluşmada bir eğlence mekanına gidiyorsan niyet
Gitme.
Kulübe mi?
belli. Evet.
Kulübe mi? Direkt.
Evet. Değil mi?
Çok niyet gösteren bir şey
Kulüp evet, kulüp.
He.
evet.
Kulüp direkt evet bence de.
Niyetin o değilse de niyetin oymuş gibi görünür.
Direkt. Yok oğlum. Zaten niyet olmayan adam oraya götürmez.
Yok, kulüp evet bence de.
Sen götürür müsün? Niyetin yok ama.
İlk tanışma, daha hani o date yüzün şey üstünden yürüyelim bence ilk date
İlk date bu.
First date ha.
yok.
Tabii tabii gidilmez.
First date'e yok ya.
Çorbacıya da götürülmez bence.
Evet o da çok ayı
O da
Ya tabii ki de.
ya.
ucu, evet diğer ucu.
O da şey yani buluş
Şey,
O da evet.
aynen.
gece dönercisi.
Ne zaman buluşacağız? on iki buçuk gibi işte anca açılır diye.
<laughs>
Döner yağını akıtınca.
Peki normal mekana dışarıda yemek yedin güzel bir restoranda. Lüks ya da kötü değil. Sonra gidilir mi gece kulübüne?
Gece kulübe ilk görüşmede hiçbir zaman gidilmez.
Niye oğlum? Belki öyle
Saatinde
Ya böyle
bir istek var.
yok yok yemez. Bir iki bira atılma bak şeye gidilir.
Ha, karşı taraf istiyorsa
İsmini söylemem. Marina'daki North North Shark
Tamam ha iki bira içmeye gidilir diyorsun.
te,
mı? North
Tamam söyleme oğlum. Söylemiyorum söyledi amına koyayım.
<laughs>
Bende yok oğlum öyle bilgi.
Söyleyemiyorum ama yani markası bu.
Nortlu bir şey ama neydi?
Oraya gidilir. O okey. Ona ilk, ilk şeyde de gidilir.
Tamam okey oğlum. Alkollü bir mekana gidilir.
Gidi ama onun derecesi var.
Meyhane?
Yok. Meyhane dediğin şey yeni nesil muhabbeti.
meyhanede bir şey olmaz ya.
Eski de olabilir bana ne.
Yani Kaan'ın
Yok, yeni nesil
<laughs>
sevdiği caddedeki adı şahane yani şey gibi
farklı.
Ha yok öyle değil.
öyle.
O ama gece kulübü artık o. Yani o gece kulübüyle meyhanenin arasında hapishane.
Ha, oraya da gidilmez mesela. O da olmaz. Onun bir altı
Çok sesli bir ortam olmayacak oğlum ilk gittiğin yer.
Evet ya.
ya böyle e, salaş bir meyhane okey.
Tanışacaksın çünkü amına koyayım adam. He içmelik. Yemeli içmeli.
Aynen böyle
O okey.
Ya arkadan çok slow bir müzik dönecek.
sohbet ederken
Sen sohbetini rahat edebil.
Müzeyyen Senar çalacak tamam mı?
Başka olmaz mı?
İşte ya.
Ha?
İşte Bülent Ersoy olmaz
Şimdi
Salladı şu an.
mı mesela?
olma. Bülent abi Müzeyyen Senar çalacak. İlk görüşmede.
Bülent Ersoy ikinci buluşma şarkıları. İlk first date oldu.
Onu okey böyle sesini duydu, muhabbet edebildim.
Raga Oktay olmaz.
O bir kere muhabbet edebildim.
O, o hiçbir zaman olmaz amına.
Şey, Jolly Joker'de konsere.
Yok.
Yok.
Olur bu arada.
So- öncesinde bir yere gitmen lazım. Direkt oraya gidilmez oğlum.
Bir ya ama yo.
Daha tanımıyorsun amına koyayım. Daha
Abi
Evet ama nasıl çok
tanımıyorsun.
o o o da
şey olur be.
Daha tanımıyorsun oğlum kızı.
değişik bir şey yani. O olur bence.
Mesela konuştun kızla, işte kız diyor ki ben diyor işte konserleri çok severim. Şu zaman
Tamam.
Yani kızı
giderim, şöyle yaparım.
Öncesinde bir yemek yemen lazım oğlum.
abi kızı çağır bak, konser amaçlı buluşup öncesinde yemek yiyebilirsin.
Ya
Heh tamam evet.
Olur.
çat diye Hayko'ya götüremezsin ya.
Ya işte kız Hayko Cepkin'i çok seviyordur. Hani buluşabilmek için konser atıyorum
Konser saati buluşmazsın yani.
Bir öncesi kahve lazım.
dokuzda, dokuzda değil mi?
Heh bir öncesi.
yedide gidip bir atıyorum bir şeyler atıştırıp beraber
Evet.
Tamam okey öyle.
sonra götürebilirsin.
Öyle okey. Bir atışta bir, bir kahve götür amına koyayım önden ya.
Aynen. Aynen.
Yoksa kızı götürecek çünkü.
<laughs> Oğlum yani.
<laughs> Yani kızı götürmeden önce.
<laughs> En azından bir kahve götür ama.
Kızı götürmeden önce kahveye götür.
Midene bir şeyler insin.
Hani
Başlık bu. Kızı götürmeden önce kahve götür.
yani oğlum bir boş.
Yok yok önce.
Biz gene linç yiyeceğimiz şeyler söylüyoruz. Çok hayvanlaştık.
<laughs> Ama oğlum sen hemen kızı bir şey mekana götüreceksin yani.
O amaçla yani şu amaçla buluşabilirsin.
Olmaz oğlum olmaz.
Gerçekten konserdeki sanatçıya hayrandır. İlk date konser alanında olabilir bence.
Peki ne tip mesela üç dört tane sanatçı saydı. Birisi çok hareketli, birisi böyle oturmalı dinlemeli, biri ayakta.
Oturma dinlemeliyi seçerim ya.
Şey türü önemli oğlum.
Değil mi?
Aynen.
İşte o sarılmalı olmasın hemen. Daha dur be amına koyayım.
Ha.
Sallıyorum. S- Ne olur?
<laughs> Bistro.
Ya Tan'a gitme amına koyayım. Şimdi tan tam böyle romantik şey şarkılarını böyle Tan'a gidilmez mesela.
Şey.
Çünkü Aa, tamam bir kahve.
Ama tanın fanı.
Sallıyorum dedüblüman olur.
Çünkü Tan'da böyle hani bir şey olur ya.
Ya onun ismini söylemiyor amına koyayım kimseye.
Neye?
<laughs>
Dedüblüman.
Ya bir dur, ismi şey de yani yok amına.
Darmaduman amına koyayım.
Ya şey var ya bu belki falan filan şey biliyor musun?
Tabii yok oğlum tamam biliyorum da onunla
Ha.
Gidilir mi oğlum ona hiç?
gitme.
Sallıyorum çok beğeniyor.
Yeni yeni hiçbir şey gitme.
Teklif edebilirsin yani.
Şeye gidiyorsun ama şu çocuk var ya lav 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 da şarkı yaptı ama.
<laughs> Hav hav.
Hav hav mı ne işte ona gidiyor ama çocuk o ya rapçi işte.
Kim o? Rapçi mi?
Level C beş.
Level. <laughs> Talk show, çimen show tarzı
Diyecek direkt yani.
Oralar olur. Sohbete senin
Rabarba.
Çimen çi, çimen olur.
girmeyeceğin muhabbetler olur.
Çimen de olur.
Çimen olur da Hasan Can olmaz. Hasan Can çok göz önündesin. Riskli.
Ama evet bak şey güldür güldür ama.
Çünkü direkt birebir seninle.
Olur mesela.
Tamam onlar olur abi. Onlar hani işte izlediğin bir şey evet.
Güldür güldür çok güzel hareketler. Bunlar bence şey değil ya şey kalmadı.
Sohbete girmiyorsun orada.
Eğer şey seviyorsa, kültürde şeyi varsa okey bence de.
Evet. Evet.
Ama bir çay kahve ya da yani meyhane ince çizgi.
Meyhanenin yok bence hiç içki ortamı dediğim yer mekan o tarz bir mekan okey.
Meyhane risk ya.
Meyhane
Niye oğlum?
Yani gittiğin meyhane şey
Meyhane dediğim şey ya hani rakı olan ama hani sohbet muhabbet edeceğin.
ama yok şey fas şey salaş böyle
Fasıl tarzı. He.
salaş olur.
Pendik'teki neydi ya sizin Lipa.
Lipa işte.
Lipa.
He, orada da olmaz. Orada çok hareketli. Ya şey olarak çok müzik var.
Ben bilmiyorum.
Abi kız biraz müziği ama.
Kız işte kızsa olur oraya götürürsün birini.
Ama ta, şey konseptini söyledim.
Sohbet edebileceğin bir yer aslında.
Ya şey gibi. Bu dizilerde falan mahalle arasında böyle hep gittikleri var ya.
Sal, salaş işte evet onu diyorum. Abi karşılıyor kapıda işte amına koyayım.
İşte aynen. Ahmet abi hoş bulduk abi falan filan.
Yani öyle mekana dansöz girmeyecek yani bir anda.
Tabii canım o çok itici ya.
Şey Tuzla'da şey mi?
Bildiğim bir yere götürmem mi?
Mor Salkım mı vardı mesela?
Mor Salkım ama
Ha.
Ha, Mor.
çok oğlum canlı müzikti.
Ya bu arada o dansözlü mansözlü olanlara ilişkinin ortasında da gitmemen lazım.
Güzel mekan salaş ama
Yani o dansözlü mansözlü atıyorum böyle beşimiz, beşimizin partnerleri falan belki.
sen çıkaracaksın bildiğin mekana mı götürsün yoksa onun götür onun mu götür? Yani çıkacağınız okey ama bildiğin bir dediğin bir Ahmet abim var.
Böyle yeni.
Ben öyle isterim. Ahmet abinin mekanını isterim.
Ben de okey. Ben de oluyor.
Niye, niye şovunu yapacaksın onu? Git normal bir tane mekana git.
Ya göz önünde olmayan, çok rahat sohbet edebileceğin, çok kalabalık
Ya bir tık böyle biraz daha şey oluyor.
Tamam.
olmayan, çok
Tanıdık mekan değil ama. Onun dediği o.
önemli değil. Tanıdık olması önemli değil.
Tan ben tanıdık, tanıdıktayım. Öyle mi? Seçeneklerin biri e, hiç bilmediğiniz bir mekan. Biri de senin dediğin Ahmet abi var. Meyhanesi var. Yeni şey.
İkisi de aynı konseptteyse gene tanıdık yeri isterim tabii.
Tanıdık bence ya. Tanıdık daha şey.
Çünkü adam önüne çayını sen sormadan getirir. Mezen biter, mezeni yeniler falan bir şey olur yani tanıyorsan adamı bence.
O hizmet de kadını etkiler mi karşı taraf?
Kesinlikle. O kardeşim hoş geldin.
Ona da etkilenen kadın varsa teşekkür ederiz yani.
Ya oğlum ama o mekanı tanıyor falan değil ama.
Hayır. O hayır yani
Kadınlar iki tane çay verdiler
Sadece
senin orada say-
bana.
saygı duyulması karşı taraftaki bir dikliği gösterir.
saygı duyulman hoş bir şey. Tabii ki.
Hani erkek bu şey
Aynen öyle.
<laughs> Akşam
kötü.
Ben kadın olsam etkilenmem ya.
arkadaşlarına
Etkilenme değil aslında.
Çünkü sen erkeksin, o mantıkla hiç
anlatıyor.
Seni tanıma evresindeki bir kadın için ya bak saygı duyuyor.
düşünmüyorsun yani.
Gel, bak böyle bir mekanlarda bile is- şey var. Hani hür- hürmet demeyeyim de şey olmasın hani çok da
Aynen öyle. Hürmet diyebilirsin ya.
Peki kadın şey düşünmez mi? Ulan buraya acaba kimlerle geldi?
Onu kesin düşünür.
ama
Onu kesin düşünür.
Ee, bu kadar hürmet görüyorsa hep geliyorsun demek ki buraya.
Kesin düşünür. Arkadaşlarımla geliyorum.
he.
Ama sen bir mekan önerirsen
Anlatamazsın.
Doğru ya. Çok
ona da der. Yani
Tamam önerme kardeşim işte onu diyorum, önerme.
demek ki biliyor.
Aa bak öyle baktığında zaman sıfır iki tarafında bilmediği bir yere gideceksin.
Daha önce gitmiş.
Evet. Ya da o önersin.
Garip çekiyor ya amına koyayım. <laughs> Şimdi tanrısının amına o yüzden.
Çıktın bir tane A V M'de duracaksın ama. Tanımıyorsun ya oğlum şimdi karşı tarafı.
bilmiyorum ki ya. İyi ki ucu boklu değnek, haklısın yani. Ama tabii
Şey şey
Öyle hürmet edeceğim diye amına koyayım.
şeyde hisset şey konusu da olsun istemem yani.
çekiyorsun kura.
Hani bir yere
Gece yürüyüşü mü, sabah yürüyüşü mü? Böyle sabah kalkıp bir yürüyüş mü yapalım teklif edersin yoksa gece bir bu on iki
İlla yürüyeceksek sabah.
sabah.
gece böyle on ikide böyle ben çok seviyorum ya
Gece
O,
böyle gece üçte
antin
o sende var.
üçte çık üçte
Yani li-
abi gece gece
çıkma muhabbeti var bende.
literatürde yok o yani.
gece ge, ant,
Gece ikide üçte mi?
on ikide birde fark etmez.
abi gece ant
Cumartesi gece on ikide birde.
Niye on ikide birde amına koyayım ben yürüyüşe çıkıyorum?
Ya böyle sahilin daha sakin olduğu.
Ben onu Aykut yapıyorum sadece.
ama gece antin kuntin tipler çıkar.
Ama ya bak yapıyorsun sen de yapıyorsun ama.
Ama tam da Aykut o.
Oğlum Aykut da yapıyorsun da onun da güzelliğin olduğu için sevdiğin için yapıyorsun ama.
Aykut'un bir tavlama niyetim yok.
Aykut değil orada şey vasıf.
Bence sabah yürüyüşü sonra kahvaltı falan yapılsın.
Bir kız olsaydı bence kızla da yapmayı isterdin. Ay- Aykut'la yapman için o Yo konuşma olarak demedim.
İlk buluşma olarak mı? İlk yürüyüş.
İlk yürüyüş. <laughs> İlk yürüyüş olarak.
Anasının ilk yürüyüş, ilk koşuş, ilk
İlk yürüyüş. Sabah mı istersin?
Yok ya.
spor sabah.
Sabah.
Sabah, pazar sabah yedi sekiz.
Olur.
Bu mu daha iyi yoksa cumartesi gecesi saat bir buçuk iki? Saat
Cuma yorgun olurum ben.
Abi bir de şey var. Gece it köpek çıkar. Ne bileyim
aynı köpek sabah yok mu
Ya it
ipsiz sapsız çıkar.
amına?
nereden biliyor amına koyayım sabahın saat kaç olduğunu ya.
Hayır o önemli değil. Yani şunu demek istiyorum. Ya gecenin böyle e, tehlike oranı daha yüksek olduğu için o riske değmez yürüyüş için. Anladın mı?
Hadi kapatıyoruz.
Yeter ya, ben de yoruldum yeter.
Yeter ya.
O zaman bir yayının daha sonuna gelmiş
Sonuna geldik.
Evet.
bulunmaktayız.
Kanala abone olun.
<laughs>
Umarım.
Sen yapıyorsun onu ya, sen yap onu.
Kanala abone olup neredeydi lan? Kameraya da bakamadım abi.
Amına iki tane kamera aynı yerde.
Vallahi billahi ışığa baktım ya.
Daha ne yapalım?
Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Tamam.
Güzel söyledim.
Evet. Bir de yorumları söyle.
Neydi? Ne olur linçlemeyin A Q ya.
Sizce ilk buluşmaya ilk buluşmaya nerede gidilmeli? Onu demeyeceğim oğlum. O da, onu söylemiyor.
Yo ben linçlemeyin A Q dedim.
Yo- yorumlarda belirtin.
Yorumlarda buluşalım.
Hangi hayvan olmak istediniz? Çitanın koşması mı, pirenin zıplaması mı?
<laughs>